Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı güzel bir tohum kraker yapacağız. İlk olarak bir karıştırma kabının içerisine şöyle bir su bardağı çiğ ay çekirdeği, daha sonra yarım su bardağından bir parmak kadar yukarıda olacak şekilde susam, yarım çay bardağı çörek otu, şöyle yarımdan bir küçük parmak eksik mavi hashas ve yarım su bardağı da keten tohumunu koyuyoruz. Bunları şöyle güzelce bir hemen karıştıralım. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı karnıyarık otunu ilave ediyoruz ve bir kere daha harmanlıyoruz. Karnıyarık otunun faydalarını açıklamaya bırakacağım. Bazen açıklamalara bir şeyler yazıyorum. Arada bir kontrol ederseniz sizler için daha faydalı olur diye düşünüyorum. Şimdi bunun da içerisine iki su bardağı içme suyu ekleyeceğim. Ben karnıyarık otu tozu olarak şunu kullanıyorum. Geçenlerde de indirimdeydi. Takip edenler yakalamıştır diye düşünüyorum. Ee, oldukça faydalı. Bu hamur işlerinde ve bu tarz şeylerde kıvam veriyor. Ee, içerisinde yüksek oranda lif var. Şöyle iki su bardağı içme suyumuzu da ekliyoruz. Şöyle içerisine bir çay kaşığı kadar tuzu ve istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben burada baharat karışımı olarak kajun olduğu için onu kullanıyorum. Şöyle birazcık atalım. Üzerine pişirme kağıdı koyduğumuz fırın tepsimizin üzerine harcımızı aldık. Olabildiğince ince bir tabaka halinde şöyle yaymaya çalışıyoruz ki daha kıtır olsun. Fırınımızda yüz elli yüz altmış derecede. Ben şu şekilde e, inceltebildiğim kadar incelttim. E, serme konusunda, yayma konusunda birazcık zorlanırsanız spatulanızı ıslatabilirsiniz. O şekilde ben de yapıp devam ettim. Şimdi önceden ısıttığım yüz elli yüz altmış derecelik fırında yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakika kadar pişirmeye koyuyorum. Bu süre farklılık gösterebilir. Daha çok ya da daha az da söyleyebilirim bir sonraki, e, yani piştikten sonraki çekimde. Çünkü önemli olan burada bu tohumlardan kıtırlığı yakalayabilmek. Şimdi fırına koyuyoruz. Evet, bir saat on beş dakika ya da bir buçuk saat kadar fırınladığımız tohum krakerimizi çıkarıyoruz.
Krakerlerimiz hazır. Hem sizlerin hem çocuklarınızın severek, güvenle tüketebileceği bir kraker oldu. Ara öğünlerinizde böyle bir bardak ayranla ya da kefirle birlikte tüketirseniz çok güzel olur. Şu da çıtırtısı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.